Altın Skor spor haberlerine hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce sizce Galatasaray Beşiktaş derbisi kaç kaç biter? Cevaplarınızı yorumlara yazıp kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Roma, Jose Mourinho ile üç yıllık sözleşme imzaladığını açıkladı. Roma, Paulo Fonseca'nın sezon sonunda ayrılmasının ardından Jose Mourinho'nun göreve başlayacağını ve otuz Haziran iki bin yirmi dörtte kadar görevinde kalacağını duyurdu. Savunmadaki birçok oyuncusunu kaybeden Bayern Münih gözünü Inter'den Hakimi'ye dikti. Yeni teknik direktör Julian Nagelsmann'ın kendi sistemi için çok önemsediği hücumcu bek pozisyonunu Hakimi tam olarak temsil ediyor. Inter geçen yaz Hakimi'yi Real Madrid'den kırk beş milyon euro ödeyerek transfer etmişti. Andre Silva'nın sezon sonunda Frankfurt'tan ayrılacağına kesin gözüyle bakılıyor. Real Madrid Sırp oyuncu Luka Jovic'i verip Silva'yı almak istiyor. Atletico Madrid ise çok daha hızlı ve istekli ilerliyor. Oyuncunun otuz milyon euroluk serbest kalma bedeli bulunuyor. Çok daha yüksek rakamların konuşulduğu transfer piyasasında bu ücret birçok takımın ilgisini çekmeye yetti. Türkiye Futbol Federasyonu'nda birinci Lig'de şampiyonluk yarışı veren Adana Demirspor, Süper Lig'e çıkması halinde forvet hattına sürpriz bir ismi kadrosuna katmak istiyor. Mavi Şimşekler Başakşehir ile sözleşmesini fesheden Demba Ba ile ilgileniyor. Uzun süredir Arsenal ile adı anılan Yusuf Yazıcı İtalya yolunda. Milan'ın yıldız oyuncuyu çok istediği ve Lille kulübüyle pazarlık halinde olduğu öğrenildi. Bonservis bedeli olarak konuşulan rakam ise tam elli milyon euro. Yusuf'un elli milyona Milan'a gitmesi halinde Trabzonspor sonraki satış karının yüzde yirmilik pay hakkı bulunduğu için yaklaşık altı nokta beş milyon euroyu kasasına koyacak. Bordo Mavili yönetim bu transferin gerçekleşmesini dört gözle bekliyor. Hücum hattını güçlendirmek isteyen Bordo Mavililer sağ kanat için Hollandalı Steven Berghuis'e kilitlenmiş durumda. Steven sağ kanadın yanı sıra santrafor ve on numara mevkilerinde de görev yapabiliyor. Bu sezon kırk maçta on dokuz gol ve on dört asist üreten Steven kulübüyle bir yıllık daha sözleşmesi bulunuyor. Piyasa değeri on iki milyon euro olan Hollandalı oyuncunun sözleşmesinde dört milyon euroya serbest kalım maddesi bulunuyor. Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi sezona damga vuran teknik direktör Sergen Yalçın'a bir artı üç yıllık yeni sözleşme teklif etmeye hazırlanıyor. Sözleşmeyi kabul edeceği belirtilen Sergen Yalçın'ın yıllık altı milyon lira ücretinin de on milyona yükselmesi bekleniyor. Siyah beyazların otuz sekiz yaşındaki kaptanı Atiba Hutchinson bir yıl daha Beşiktaş forması giymeye hazırlanıyor. Kartal'daki sekizinci sezonunda otuz yedi maçta forma giyerek takımın vazgeçilmez isimleri arasında yer almayı sürdüren Atiba'yla lig bitiminde masaya oturulması bekleniyor. Gol attığı Hatayspor maçında sakatlanıp ilk yarı bitmeden oyundan çıkan N'Koudou'nun arka adalesinde gerilme olduğu bildirildi. Beşiktaş'tan yapılan açıklamada N'Koudou'nun sol uyluk arka adalesinde gerilme bulguları saptanmıştır. Tedavisine başlanmıştır denildi. Oyuncunun cumartesi günkü derbide sahada olması bekleniyor.
Süper Lig'de Galatasaray ile Beşiktaş arasında oynanacak derbi maçı öncesinde iddia risk yönetimi oranları belirledi. Galatasaray'ı Beşiktaş karşısında favori olarak gösteren iddia risk yönetimi sarı kırmızılı takıma galibiyet oranı olarak iki nokta yirmi verdi. Beşiktaş'a galibiyet oranı olarak ise iki nokta kırk veren risk yönetimi maçın beraberlik oranını ise iki nokta doksan beş olarak açıkladı. Fatih Hoca'nın özellikle orta saha transferinde ilk sıraya yazdığı ismin Paulinho olduğu öğrenildi. Tottenham ve Barcelona formaları giyen elli altı kez Brezilya milli takımı için ter döken otuz iki yaşındaki futbolcu şu sıralarda kariyerini Çin'de sürdürüyor. Kulübü ile bir yıllık daha mukavelesi bulunan Paulinho yaz döneminde Avrupa'ya kesin dönüş yapmanın hesapları içinde. İşte bu nedenle menajerler vasıtasıyla yapılan ilk görüşmenin olumlu geçtiği öğrenildi. Fatih Hoca transferin gerçekleşmesi halinde Paulinho'nun Galatasaray'da tıpkı bir Felipe Melo etkisi yaratacağını düşünüyor. Sakatlığına rağmen Gençler Birliği deplasmanına götürülen Henry Onyekuru geri dönüş için artık günleri sayıyor. Nijeryalı futbolcu dünkü antrenmanda takımdan ayrı olarak kondisyoner eşliğinde çalıştı. Genç yıldızın Beşiktaş derbisine yetişebileceği antrenörlerin özel bir çalışma programı hazırladığı öğrenildi. Onyekuru'nun şu an için maça kulübede başlayacağı ifade ediliyor. Halil Dervişoğlu'nun kiralık transfer sürecinde Brentford'un üç milyon euroluk zorunlu satın alma opsiyonunu kabul etmeyen Galatasaray yönetimi bu konuda büyük bir pişmanlık yaşıyor. Halil'in kulübü Brentford milli futbolcu için fiyat yükseltti ve dört milyon euro bonservis bedeli talep ediyor. Ancak sarı kırmızılı yönetim şu anda bu bedeli karşılayabilecek ekonomik güce sahip değil. Galatasaray ile ön protokol imzaladığı iddia edilen Alioski'nin transferinin açıklanması için ligin tamamlanması beklendiği ifade edildi. Galatasaray'ın ilgisi ve teklifinden memnun kalan Alioski'nin Leeds United taraftarının tepkisinden çekindiği için sarı kırmızılı yöneticilerden açıklama yapmamalarının istendiği öğrenildi. Sarı lacivertler bu kez genç futbolculara ağırlık vermeyi planlıyor. Emre Belözoğlu'nun transfer listesinin ilk sıralarında ise Orkun Kökçü yer alıyor. Başarılı teknik adam yirmi yaşındaki yıldızın mutlaka kadroya katılması yönünde yönetime görüş bildirdi. Eğer Ozan Tufan İngiltere'ye giderse Emre Belözoğlu bu transferden gelecek gelirin büyük bir bölümünün Orkun için harcanmasını istiyor. Belözoğlu Avrupa'dan talipleri olan yirmi yaşındaki oyuncuyu ikna etme konusunda bizzat ilgilenecek. Ozan Tufan kariyerinin en iyi sezonlarından birini geçirdiği bu dönemde birçok kulübün takibi altında. İngiliz ekibi Crystal Palace milli futbolcuyu çok istiyor. Bu nedenle sözleşmesinde yer alan yirmi milyon euroya serbest kalır maddesini kullanmayı planlıyorlar. Ozan Tufan'ın menajeriyle temasa geçen İngiliz ekibinin yetkilileri oyuncu ile anlaşması halinde Fenerbahçe ile pazarlık bile etmeden yirmi milyon euroyu vererek bu transferi hemen bitirmenin hesaplarını yapıyor.
Fenerbahçe forvette yaşanan sıkıntıyı Benteke ile çözmek istiyor. Emre Belözoğlu'nun çok beğendiği ve mutlaka takımda görmek istediği Belçikalı oyuncunun sözleşmesi sezon sonunda bitecek. Sarı lacivertler Euro iki bin yirmide Belçika formasıyla mücadele etmesine kesin gözüyle bakılan Benteke'ye bir an önce imza attırmanın peşinde. on bir Haziran'da başlayacak Euro iki bin yirmiden önce deneyimli forvetle sözleşme imzalanması planlanıyor. Fenerbahçe Kulübü Burak Yılmaz'ın transferi ile ilgili ortaya atılan iddiaların gerçeği yansıtmadığını duyurdu. Yıldız golcüden flash bir hamle geldi. Lille'de harika bir sezon geçiren Burak, Twitter'dan konuyla ilgili yapılan paylaşımı beğendi. Tecrübeli forvetin bu hamlesi Fenerbahçe'nin ardından kendisinin de transfer iddialarını yalanlaması olarak yorumlandı. Galatasaray'ın devre arasında kiraladığı genç futbolcu Halil Dervişoğlu Fenerbahçe'nin de gündeminde. Teknik direktör Fatih Terim, Gençler Birliği maçının ardından yaptığı açıklamada Halil Dervişoğlu'nun gelecek sezonda takımda görmek istediğini net bir şekilde ifade ederken genç oyuncuyu çok beğenen Emre Belözoğlu'nun da transferde devreye girdiği ortaya çıktı.